Dondurma almıştım. Ay dün gece almıştım. Onu göstereceğim. Hemen gidiyor. Hemen geliyor. Volcano dondurmasını aldım hemen. <laughs> Bakkala gidip aldım. Bak, Yenişehir'de yaşıyorsanız vardır bu. Ee, <clears throat> bakkalda, markette falan vardır inşallah. Ben bir tane bakkalda buldum. Ay. Ben bunun yarısını güzel bulursam iki tane sevdiğim dondurma olacak. Isırılmıyor. Top, topçuk yok. Neliymiş bu? İlk önce fıstıklı bir dondurma geldi. <coughs> Hı. Bunun tadı nasılmış? Güzel, bu güzel. Ama onun gerisini saklayacağım. <coughs> Şu kadarını saklayacağım. Çünkü çok güzel. Bence almanızı tavsiye ederim. Volcano, Volcano dondurması. Alın, alın, alın bence yani güzel.
Gazi yumurta kaynadı mı?
Yumurta. Biraz sonra mı? Hadi ye onu bir. Hadi bir onu ye. Aç karnına. Ne oluyorsun sen onu? Getir şuraya damlat bakayım. Şuraya getir lan. Getir şuraya.
<laughs> Bakkala gidip hemen aldım gene.
Ver.